İyi akşamlar. yirmi ikinci hafta, hafta arası mesaisi ve Beşiktaş çok önemli iki puanı Atatürk Olimpiyat Stadı'nda bıraktı. İlk yarısını Cenk'in golüyle bir sıfır önde kapadığı maçta ikinci yarıda Ozdoev'in golüyle Karagümrük bir biri buldu ve ikinci yarıda özellikle hücumda siyah beyazlar çok etkisiz kalınca bir puana razı oldu. Şimdi hem doksan dakikanın ardından Beşiktaş'ın e, ve Karagümrük'ün performansını e, sevgili hocamıza e, soracağız. Hem de bu beraberlik şampiyonluk yarışında nelere mal oldu? E, yarışta Beşiktaş'ı nasıl değerlendirecek? E, sevgili hocamıza dönelim ve e, başlayalım sohbetimize.
Evet, son yedi maç, beş galibiyet, iki beraberlik. Ee, pardon, Antep'te de beraber kaldı.
Antep beraberliği. Yo, ondan sonra beş galibiyet, şimdi bir beraberlik.
bir bir mi?
Doğru söylediniz yani.
yedi maç, doğru. iki kırmızı siyah, aynı skorla puan kayıpları. Antep'te daha yakındı galibiyete ama burada Karagümrük daha yakındı. Beşiktaş bugün özellikle Şenol Hoca'nın geldikten sonraki bence en vasat oyununu oynadı. Cenk'i ve kaleci Mert'i çıkar. Bir tane vasat, vasatı bulan oyuncu yoktu.
Vasatı bulan.
Tabii ki Atatürk Olimpiyat Stadı bir oyuncu için hakikaten zor bir stat. Konsantrasyon olmak açısından. Bir de sulu kar, yağmuru falan derken hemen hemen orada çok güzel maçlar hatırlamayız.
Soğuk hava. Evet.
Genelde işte motivasyonu düşük olan Karagümrük bilakis oraya alışık.
Ender.
Ee, maçı izlemeyenler için söyleyeyim. Bugün bir puan Beşiktaş aldı, iki puan kaybeden Karagümrük'tü. Ama bu demek değildir ki hani acayip bir fark oyun oldu. Beşiktaş neden puanlar kaybetti? Oyun tamamen Karagümrük'ün istediği şekilde olmasını, Karagümrük ne istediyse onu yaptı. Kontra yapmak istedi, yapıldı. Beklerken pozisyonu Beşiktaş savunmasına girmek istedi, girdi. Rakibin pozisyonunu sokmamaya çalıştı. İkinci yarı hemen hemen hiç yok.
Hiç yok.
İlk yarıda evet birkaç pozisyon var. Bir de golle sonuçlandı duran top. Ondan önce de Cenk'in pozisyonu dışında da pozisyon yok direkten dönen aslında ilk yarı.
İkinci yarıda da yarım bir Cenk'in kontrol.
Yarım Cenk'le.
Yani Cenk dışında hücumda kimseyi görmedim.
Evet, Cenk yani bu maçı istedi, Mert istedi. Diğerleri istemedi anlamında söylemiyorum ama konsantrasyon sıfır, enerji sıfır, fizik güç sıfır, taktik sıfır. Onu, onun için Beşiktaş'ın bir puan aldı diyorum. Yoksa bizim alışılagelmiş Beşiktaş'ın o coşkusu, iyi oynamasa da maça arzusu çok farklıydı. Taraftarın şampiyonluk beklediği kadar, olabiliriz dediği kadar takımda o enerjiyi görmedim açıkçası. Bunlar futbolda olağan şeylerdir. Evet, zaman zaman kötü oynayacaksınızdır ama beş maçlık bir seriden sonra hele hele İstanbul'da oynuyorsanız stat, saha ne olursa olsun kazanmak zorundasınız.
Bir arzu lazım.
Arzu lazım. Kaybedersiniz en fazla. Tabii ki Şenol Hoca'nın da biraz sonra göstereceğim.
Şimdi teknik adam rakip analizle kendi takımında değerlendirir. Ama kendi büyük kulüpler özel, kendi oyununu oynamaya çalışırlar ama rakibin de analiz ederler. Kaldı ki Karagümrük'te kırk bir gol atıp kırk bir gol yiyen ki maçtan önce kırk kırk değil mi?
Yok yok kırk bir kırk oldu hocam. Ben size yediği golle kırk kırk demiştim.
He.
Şu anda kırk bir kırk.
Tamam şimdi ee, gol atıp pozisyona girebilen, pozisyon veren bir takıma karşı oldu. Karagümrük her takıma girdiği kadar girdi en az.
Tamam.
Ama her takımdan daha az pozisyon verdi.
Kesin.
Zaten Karagümrük takımında İtalyanca konuşuyordur hepsi. İtalyan <laughs> suyunu içmeyen yok biliyor musun? Baktım C, İtalya C, İtalya B, İtalya Serie A falan filan.
Tabii tabii. Koli de oradan.
İtalyan oyuncu da çok, İtalya'da oynayan oyuncu da çok. Yani yüzde yetmişe yakın İtalya'dan.
Hocası İtalyan.
Hocası da tabii aynı şekilde. Ve dolayısıyla da Beşiktaş e, bugün gerçekten çok büyük yara aldı. Hani beş maç kazanmasan havaya girmeyebilir taraftar haklı olarak. Ama ya böyle bir seri yakaladık işte Karagümrük haftaya Ankaragücü, sonra Antalya içeride bütün hesapları yapıyordu taraftar. dokuz koyuyordu. Vodafone Park'ta iki maç, Olimpiyat'ta bir maç. dokuz.
Sivas belki şey.
Ha Sivas var arada, affedersin.
Evet.
E, orada oynayıp oynanmayacağı belli değil ama sonuçta bu hesapları yapıyordu. Acaba onda onda biz yapar mıyız? Bu tartışma programları olabilir diye fikstüre baktığımız zaman.
Evet.
Ama futbol zor bir oyun. Kolay hiçbir maç yok. Bugün de zorlaştıran Karagümrük ve Beşiktaş ve hocası oldu. Onu söyleyebilirim. Şimdi geçen hafta Beşiktaş farklı kazandı. üç sıfır kazandı değil mi?
Evet.
Ama geçen hafta Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu kimdi?
Mert.
Ve Gedson'du. Artık evet. Gedson da dama dedi artık evet. Yani. Peki bugün en iyisi kimdi? Mert ve Cengiz.
Bugün bence Cenk'le Mert
Peki beş haftadır kimdi? Yine aynı isimlerden bahsetti ama diğerleri Gedson falan Tayfur.
yine. Evet.
Bugün Tayfur'u gördün mü? Tayfur'u.
Bir tane ilk yarıda so, bir
Tayfur. Ben hiç görmedim. Şimdi neden oluyor biliyor musunuz bu? Ee, biraz önce cümleye başladım. Devam edeyim. Teknik adamlar hazırlanırlar. Kendisi ve rakip üzerinden. Sonra da bir oyun kurgularlar. Ve oyuncuları da ona göre seçerler. Ama e, oyun içerisinde de skora ve oyuna göre de sistem değişikliğine gidebilirsiniz. Oyuncu değişikliğine gidebilirsiniz. Oyuncunun pozisyonunu değiştirebilirsiniz. Ama bu kadar bir oyun içerisinde bu kadar sirkülasyon, örnek anlatalım. Arkadaşlar yetiştirir mi? İnşallah yetiştirirler. Çünkü ben geç söyledim. Buraya geldiğimde çünkü gördüm Delali'yi.
yetişti hocam.
Şenol Hoca'nın dört iki üç biri yine önde Delali. Şimdi ben Karagümrük'te oynarken böyle oynamam. Baştan oynamam. Çünkü bu takım kırk gol atmış.
Maçları izlediğin zaman kırk tane de kaçırmış. Çok rahat bir takım. İyi futbolcuların yüzde yetmişi iyi futbolculardan kurulu bir takım. Yani futbol oyununu iyi bilen takım. Ee, o yüzden de rakip takıma mesela maçın başında evet Alanyaspor'a mesela Sivas bugün gol attı. Çünkü herkes artık Sivas gibi, geçen haftaki Beşiktaş gibi önde. Bugün basmadı Beşiktaş. E, Karagümrük farklı bir şey oynamıyor ki. Stoper stopere veriyor. Orta saha oyuncusu çıkıyor, veriyor, o da bekini atıyor.
Hı hı.
Bugün dikkat ediyorsan Beşiktaş dört hücumcuyla çok net bir şey söyleyeyim. Dört tane forvetiniz varsa olmazsa olmazınız önde oynamaktır. Baskılı oynamaktır. Top rakipteyken, top rakip taca atarken. Şimdi bir baktım, Allah Allah, pres yapmıyorlar. Zaten bir eksik oynuyor.
Evet.
Kuvvet, fizik kuvvetsiz.
Hiç yok. Sıfır.
En son otuz bir Aralık'ta oynamış gelmiş. Bu Dünya Kupası sonra Kamerun'dan sonra bir izin yapmıştır. El Nasır sonra otuz bir Aralık'ta oynamış gelmiş. Yani fizik olarak çok çok çok.
Çok geride.
Ligin çok gerisinde. Hoca niye çıkardı demem.
Evet.
Ama böyle başladı. Bitimine kadar gideyim. Delali'yi bakın izleyiciler. Delali burada başladı.
Hı hı.
Devre oldu. Nereye geçti? Sola. Sonra nereye geçti? Buraya. Geldi de. Sonra burada bitirdi.
Evet. dört dört iki on. Evet.
Yani dört kez o dört kez birisi aynı olmak şartıyla ben Delali'yim.
O.
Sola git diyor. Hadi sola gideyim diyorum. Tekrar oraya gel diyor. Oraya geliyorum. Bu sefer sağa git diyor. Sağa gidiyorum. Bir daha buraya gel.
Forvet arkasına yani.
Sadece Delali etkilenmiyor bundan. Arkasındaki oyuncular, önündeki forvet oyuncuları. Delali'yi niye oynatırsın? Öndeki oyunculara pas atabilirsin diye. Ayrıca devredeki değişikliğin iki değişiklik yapabilirsiniz. Ama mesela ben daha farklı bir değişiklik bekliyordum. İlla ki oyun değişikliği yapacaksanız Delali'ye sola çıkmış. Şöyle söyleyelim ya. İzleyiciler solda bir sıfır öndeyken solda Delali'yi mi oynatır, N'Koudou'yu mu oynatır? yüzde doksan N'Koudou'yu oynatırsın. bir sıfır öndeyim. Geniş alanda oynayacağım.
Tabii.
N'Koudou oynatır.
Koridor bulacak.
Şimdi mevkisi olmayan Delali'yi oraya koyuyor hoca. Ee, ne oldu? Orta saha oyuncuları da darmadağın oldular. Beklerle de gelemediler. Maçın başına gelecek olursak dört kez e, şeyin Delali'nin pozisyonu değişirken herkesin pozisyonu. Sayıs'a gelelim.
Saiss hocam, ha, tam onu söyleyeyim.
Devrede geldi merkeze dört üçe döndü.
Evet.
Bak neden dört üçe döndün demem. Fakat dört üçte bir eksik hep Saiss da burada oynamaz. İkili de oynamaz. Bence tek orta saha belki de yine de olmaz. Bu kez Delali değil de N'Koudou oynar burada. Şimdi orta saha oyuncularını öne doğru çıkardığınız zaman bu demektir ki siz oralara yakın oynayacaksınız demektir.
Tabii.
Onu da yapmadı. Şimdi hep eksik yapıyor, anlatayım.
Değil mi? İki yerine üç oyuncu değiştirseydi.
Sonra sonra da Saiss'ı buraya aldı. Talha da biraz sakatlanmıştı.
Evet, Tayyip'i çıkardı.
Sakat. Tekrar böyle dört iki üç bire döndü. Oyunun sonunda da dört iki dörde döndü. Şimdi ambele olursunuz yani. Yıllarca top oynadık. Düşünsene.
Hoca çağırıyor, sen şu tarafa geç diyor. Ben geçince Murat sen bu tarafa geçiyorsun. Öbürü bu tarafa geçiyor. O bir. Şurada oturduğumuz yerden yorum yapıyoruz. Boyun ağrıyor diye.
Yer değiştirdik, ya, yatsıdık değil mi?
Baş, üç, üç, üç program şurada kaldım. Geçeyim kendi yerime dedim. Değil mi? <laughs> Yani şurada olsam burada olsam. Ama futbol yani böyle bir oyun değil ki. Herkesin pozisyonunu Sayıs Bismillah diyor. Orta saha Bismillah diyor stoper. Dereli forvet arkası hazırlanıyorsun. Sol açığa geçiyorsun. Sol açıktan gel tekrar forvet arkası diyorsun. Oradan bu sefer sen sağ açığa geç diyorsun. O zaman da siz ritim bulamazsınız.
Peki hocam bu beş maçlık seride gözden kaçırdığımız şeyler mi oldu Beşiktaş'ta? Yani bu kadar baş aşağı olabilir mi?
Bir başa gelelim devam edelim. Şimdi, evet. Gözden kaçırdığımız şu var. Şimdi bak, taraftarın önünde oynamak çok güzeldir abi. Yani ciğerden de oynarsınız. Önder Hoca'nın kulağı çınlasın. Böyle ciğerden de oynarsınız. Yorulduğunuz zaman. Taraftar da arkanda. Ama o maçlarda verilen pozisyonlara bakalım.
Tabii çok pozisyon var.
Arada Ankaragücü'ne elendin.
Tabii.
Yani skorlar takımlarınızı, hatta ben geçen hafta şunu söyleyeyim. Fizik olarak beğenmedim Beşiktaş'ı hatırlıyorsan.
Evet. Uzun süredir bu kadar düşük görmedim dediniz.
üç sıfır. Evet, üç sıfıra rağmen. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Ya Abubakar'la birlikte yaşıyorsunuz. Geçen hafta oynattın, baktın ki fizik olarak iyi değil, çıkardın. Bu kez başlaman hata. Hadi başladın. Tamam başladın. Ama o zaman değişikliği yapınca siz arkada koşucu oyuncusuz oynamaya başladınız. Delali depar atmaz. Muleka deparla geçmez adamı. Cenk de deparla geçmez. Ve bir sıfır galipsiniz.
Bir tane var, o da
bir sıfır galipsiniz evet. De. Ee, ve orta sahada da zaten Ankaragücü maçı uzatmalara gitti. Sonra Gedson'un müthiş performansı vardı.
tabii yıprandı.
Bugün de artık o da yeter dedi. Ben yoruldum dedi. Ee, Rozier zaten
Hatta biz kaçırdık hocam, hemen yeri geldiği için söyleyeyim. Gedson'un maç bitiminde hakeme bir müdahalesi olmuş. Görmedik belki, e, yani çok agresif, sinirlenmiş.
ben de görmedim, yorum yapmayayım o yüzden.
Bunlar da o yorgunluğun bir...
Neden uzatmayın, uzatmasını oynatmadın diye iki oyuncu değişikliği oldu.
Hı, evet. Cezalı duruma düştü. Sarı kart görüp. Sivas maçında yok. Yani Beşiktaş'ın şu anda en sıkıntılı olduğu yerde Gedson da cezalı duruma düştü bence.
Josep dönecek mi acaba bilmiyorum da tabii en formda oyuncusuydu yani en azından bu maça kadar.
Evet.